Bütün bu etraflıca yaşadığımız cemiyeti yeni baştan Kur'an-ı Kerim'e göre kuracaksınız. Eğer böyle yapmazsanız günahlardan ve isyanlardan ne nefsinizi koruyabilirsiniz ne de neslinizi koruyabilirsiniz. Çünkü Kur'an'a göre kurulmamış bir cemiyette günahlardan korunmaya imkan ve ihtimal yoktur. Bunu anlattığımız zaman bizim meslek, meslektaşlarımız bile anlamıyor bunu. Hani birçok yerlerde dini konferanslar vermek suretiyle bazı gerçeklere şahit oldum. Geçenlerde bir yerde konferans veriyoruz bir ilçede, kaza merkezinde. Öylesine bir cemaat toplanmış ki tabii, Allah'a hamdü sena olsun, cemaat toplanıyor ama bu toplanan cemaati Kur'an etrafında toplayamıyoruz. Kimisi falanın etrafında, kimisi filanın etrafında toplanmış, Kur'an etrafında toplayamıyoruz. O da ayrı bir felaket. Oraya girmeyeyim. Kur'an'a göre yeni baştan kurulmamış bir cemiyet içerisinde ne imam ne müezzin, ne vaiz ne müftü, ne tarikat şeyhi, ne mürşit ne mürit, kimse günahsız kalamaz diyorum. Anlatıyorum, evvela benim meslektaşım buna itiraz ediyor. Diyorum ki, mesela faiz, eğer sizin yaşadığınız cemiyet faiz üzerine kurulmuşsa faizden kimse kurtulamaz diyorum. Faiz, şu bizim cemiyetimiz biliyorsunuz Kur'an'a göre kurulmamış. Bizim tabi olduğumuz kanunlar Kur'an kanunları değil. Hepsini biliyorsunuz bunları. Ve Kur'an'a göre kurulmadığı için bu cemiyet, mesela faiz esasına göre ticaret hayatımız, ticaret hukukumuz baştan sona kadar faiz üzerine kurulduğu için hiçbir hacı hoca faizin dışına çıkamaz diyorum. E canım hocam ben faiz mi alıyorum? Ben faiz mi yiyorum? Hayır, faiz almıyorsun belki, faiz yemiyorsun, faiz vermiyorsun. Ama kardeşim senin yaşadığın cemiyet ticaretiyle, ziraatıyla, tarımıyla, her şeyiyle faiz üzerine kurulmuş mu, kurulmamış mı? Kurulmuş. Mesela gidiyorsun fırından sıcak sıcak bir ekmek alıyor musun? Alıyorum. Getirip onu yiyor musun? Yiyorum. Peki bu ekmeğin nereden hasıl olduğunu düşündün mü? Düşünmedim. Düşün bakalım. Bu ekmeği biraz düşünürseniz, bu ekmeğin buğdayları Çukurova'da vesair tarım alanlarında, ziraat sahalarında bankalardan alınan faizli kredilerle ekilen buğdayların vallahi ekmeğini yiyorsun. Kurtulamazsın. Şunu kabul et ya.
Mürşit de olsan kabul et, mürit de olsan kabul et, hoca, hacı hep kabul edelim şu işi. Bir cemiyet Kur'an'a göre kurulmadıysa günahlardan kurtulamazsınız. Niye bunu kabul etmiyorlar? Şu sırtıma giydiğim, bakın burada beyaz bir cübbe var. Keten renginde bir cübbe. Araştırırsanız sırtınızdaki gömleklerin nasıl ve ne şekilde tahassül ve teşekkül ettiğini araştırırsanız bir de bakacaksınız ki bu sırtınıza giydiğiniz elbisenin pamuğu, pamuk iplikleri, mensucat fabrikası, pamuk tarımı yine aynen Çukurova'da bankalardan korkunç bir şekilde faizle alınan kredilerle ekilen pamuklardan vesaire elyaftan hasıl olmaktadır. Faiz üzerine kurulu bir elbise giymekteyiz. Kurtulamazsınız. Hani bu tabii bütün bütün gidip de bankadan faiz almak gibi değil ama işte kurtulamıyorsunuz. Ben bunu söylemek istiyorum. O halde çaren nedir Müslüman? Çaren ve yegane kurtuluş çaren cemiyetini, hayatını yeni baştan Hazreti Kur'an'a göre tazelemektir. Başka çaren yok. Hani hiç olmazsa bunun hasretini çekin diye söylüyorum. Hemen olacakmış, yapılacakmış diye söylemiyorum. Hasretini çekin. Ah, Kur'an'a göre kurulan bir cemiyete yaşasam diye tahassür duyacaksınız. Hiç olmazsa bunu duyun. Adam yaşadığı cemiyeti İslam cemiyeti zannediyor hala. Ve ben bunları söylediğim zaman küplere biniyor, caminin imamı ya. Geçen konferans verdiğim ilçede ve konuşmayı yaptığımız caminin imamı gitmiş beni resmi makama şikayet etmiş. Böyle şey yok bunlar demiş. Hani tahammül etmiyor adam Müslüman hoca olduğu halde ya. Bunlar bu cemiyeti ıslah etmek çok çetin olmuştur. Evvela nefsinizi, cemiyetinizi İslam'a uydurun diyor Kur'an. Bakınız, ya eyyühellezine amenu, ey müminler, aleyküm enfüseküm. Nefsinizi İslam'a uydurmak vaciptir size. Hayatınızı İslam'a uydurmak vaciptir size. Bitti. İhfazû enfüseküm minel maasi. Allah'a isyan olan yerlerden, şeylerden nefsinizi koruyun, koruyun, koruyun. Ayet.